Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir simülasyona karşılayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta zombi öldürme simülasyonuyla karşılayayım arkadaşlar ve şu anda görmüş olduğunuz gibi noobuz abi. Evet, hem karakterimiz de noob ama arkadaşlar bu noob karakteri hatırlıyorsunuz. Fix My Account diye isim oldu, gözünü seveyim yani. Ne zaman arkadaşlar hesabımız GG olsa bu hesaba giriyoruz. Buradan bu Fix My Account noob'una da buradan selam yolluyorum arkadaşlar. Bir iki gün daha bu Fix My Account'la oynayacağız yani. Bu arada arkadaşlar daha da fazla bu tarz böyle video istiyorsa aşağıda diye ben kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bu ne? Sarı zombi! Vallahi diyor ki senin kılıcın yeterince buna vurmaya uygun değil diyor. Abi gözünü seveyim vallahi arkadaşlar noob olduğumuz bu kadar da belli mi oluyor ya? Bir dakika, weak zayıf zombiymiş abi, bunu dalabiliyor muyuz bunlara? Oğlum sen ne ayaksın? Gel lan buraya. Aa, vallahi dalıyoruz ha. Bak burada yerlerde paralar falan filan, bunları alabiliyor muyuz? Aa, alıyoruz galiba. Şunu da şöyle alalım abim. Kaç oldu? 10. Şunu da şöyle alalım. Güzel güzel. Oğlum zombi. Adam ol. Gözünü seveyim, bu nasıl bir simülasyon? Vallahi arkadaşlar şu oyundan yeni geldi bu simülasyon ve birkaç bin kişi oynuyor arkadaşlar şu anda bunu. Kaç en son 2000 3000 miydi? Yani arkadaşlar Roblox'ta bayağı bir arkadaşlar şu anda simülasyonlarda bayağı bir yukarı çıktım. Tahminimce bayağı bir arkadaşlar şey oldu çünkü hemen hemen daha direkt yeni geldi yani. Ona rağmen birkaç bin kişi direkt oyuna girdim. Arkadaşlar nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu anda daha ben yeni girdim. Yukarıdan 8'de 10 olacak biraz da amatör olduk, güzel güzel, noob'dan iyidir abi. Şimdi 100 dolarımız var. Şunu da şuradan alayım. Kolay gelsin. Beleş şey. Elmas. Ne işe yarar onu da bilmiyorum ama. Diyor ki bir tane beyin 10 altın diyor. Bip kaç? Bu ne abi? 20 altın verdi bize. Bu ne peki? Kılıç alıyoruz buradan parayla. 50'ye bunu alıyoruz. Taş kılıç. 200. Abi bu nasıl bir pahalılıktır? Gözünü seveyim ya. Bu nasıl pahalılıktır ya? Kristal. Ruby, Emerald, Zümrüt, daha bakayım. Bir dakika, en son ne var? En son 3500'de elmas kılıç var abi. 3500 elmas kılıç var. Aslında güzel ha, alabiliriz aslında. Çok da pahalı değil mi şöyle? Bu ne peki abi? Aslında ucuz ha. Vallahi ucuz abi. Harbi alırız bunu. Abi 40 şey var bak. Elmaslar çok çıkıyor. Bak şu elmasları tak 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 toplayalım abi şöyle. Vallahi alırız. Topla abi, güzel. Şurada da var bir tane bak. Vallahi alacağız. Gaza geldim ha ben şu anda. Vallahi çok gaza geldim şu anda. Çok ucuz abi. Bir dakika şuradan şeye bakalım. Kendi hesabımda olsam mesela VIP chat tagı vesaire diyormuş abi. Buradan böyle mesela 50.000 alırdım mesela. 130. Aa, çok ucuz aslında. Aa, yeni bölgeler de açılıyor rebirth yaptıkça. Aa, vallahi değişik olaylar var ha. Bu arada arkadaşlar eğer kendi akontumda olsaydı tahminimce şu anda oyunu bitirmiştik abi. Çok ucuz çünkü. Bu hesapta arkadaşlar hiçbir şey olmadığı için normal noob olarak oynuyoruz ama sıkıntı yok, en azından kendi emeğimizle oynuyoruz arkadaşlar. Başkaları gibi böyle direkt hazıra konmuyoruz abi. Yardır abi yardır. Zayıf zombi oğlum. Beni öldürme, beni öldürme.
<laughs> Abi şu tipine baksanız abi. Gözünü seveyim, bildim beni öldürme diye şeyi yapıyor abi. Harbiden zayıf zombi. Öl lan. Öl lan. Hop hadi bakayım oğlum. Kaç oldu? Abi başarı geldi. Bu ne? Collect diye ne veriyor bize? Oo direkt. Aa 100 oldu, bir dakika alalım abi şeyi. 100'dü değil mi o? 200 müydü 100 müydü? 100'dü galiba. Hani yardır abi. Şuradan bir tane arkadaşlar bir yumurta alalım. Tahminimce bakalım. Bize tahminimce bir rare çıkacak gibi hissediyorum abi. Rare çıksın abi ya da epic. Epic %15 diyor ama rare aslında daha değerli ama neyse. Epic ya da rare çıksın abi de. Yolla. Yolla gelsin. Epic ya da rare. Yolla gelsin. Yolla yolla rare rare rare. Epic. Oo epic. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. En iyisi çıktı abi. Collect. Bir tane de pet aldığımız için hop 20 de ödül aldık abi şuradan. Şimdi şuradan bir pet'e gelelim. Ne iş? 6 daha fazla. 18. Oo abi çok güzel. Equip'la şunu. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. Yanımızda kurt var abi artık. Yanımızda kurt var. Artık daha güçlü vuracağız abi bunlara bakalım. Şöyle. Oo abi yok ediyoruz yalnız ha. Oğlum öl bakayım sen de. Keşke tek atsak şunlara ya. Vallahi tek atsak keşke. Bir tane daha arkadaşlar pet alacağım abi. Büyük ihtimalle bir tane daha alırsak tek atarız gibi geliyor yani. Fullenmiş bu arada. Şu elmasları toplayalım. Kolay gelsin zombiler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hop şunu da şöyle alalım. Tamam 70 tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada bu oyunun şeyinde de sıkıntı var ya yalnız sanırsam. Sağ üstteki hani şey var ya, kaç kişi online oldu vesaire var ya. Oyuna ilk girdiğimde 4 kişi gözüküyordu ama oyunda abi 6-7 kişi mi ne vardı. O yüzden biraz şey gibi yani, o tam doğruyu söylemiyor gibi. Şu anda arkadaşlar rebirth yapan onlarca kişi olabilir. Aa ne çıktı? Abi gide gide leş çıktı, gözünü seveyim ya. Uyuz oldum neyse. Aktifleştirelim abi en azından. Aynen yine en azından gold falan filan daha fazla veriyor yani, onu da bir aktifleştirelim. Şimdi abi bir dakika burada da varmış ha, bu ne? 1500 Robux mu? Anlıyorum abi. Şuradan şöyle satayım 120. Oo bayağı verdi ha. Vallahi çok verdi bu sefer. Vallahi rebirth ne kadar yapabiliyormuşuz? 1000 altına rebirth yapabiliyormuşuz. Aslında mantıklı gibi ama vallahi 1000 altın değer mi acaba ya? 1000 altına rebirth mi yapsam? Aslında 1000 altına bence gidip adam akıllı bir kılıç almak daha mantıklı olur. Çünkü harbiden leş gibi kılıcımız var abi. Vallahi çok leş kılıcımız var abi bizim. Şuradan şu ödülü de şöyle alalım. O 110 oldu direkt abi. Bir tane daha pet alacağım arkadaşlar. Bu arada bu oyundaki en iyi mantık bence gidip abi şuradan pet almak. Bunları tek atmanız lazım yani. Ve bir de çanta almamız lazım bizim. Bir çantaya bakalım. Çantaya hiç bakmadık ya şuradan. Şöyle bir girelim. Şimdi abi bana güzel bir çanta. 12 mi? Çok pahalı abi. Bu ne böyle? 4500, 7000'e var. 10.000'e var. 14.000, 20.000. 999. Robux herhalde bu.
Değil mi? Yoksa sıkıntı... Aa, aynen bu Robux arkadaşlar. Bu sanırsam Robux herhalde. Aynen 700 Robux falan istiyor. Vallahi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum şu an. Neyse bir dakika şuradan gidelim, bir tane daha pet açalım. Vallahi uyuz oldum ya. Kolay gelsin abi, bir tane pet. Hadi abi epic. Epic ya da rare. Epic ya da rare. Epic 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 epic. Oo, rare çıktı. Çok güzel abi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tilkimizi de alırız abi şöyle 10 numara. Bakalım hangisi daha güzel. Şu. 6 18 9 6 ha, aynen epic daha güzelmiş ama yine de rare de iyidir abi. Şunu da şöyle bir ekipleyelim. Artık tahminimce herkese tek atacağız abi. Şuna ben bu arada saldırabiliyor muyum kırmızı zombiye? Yok, kırmızı zombilere vesaire herhalde şu anda vuramıyoruz abi. Kılıç almamız lazım arkadaşlar. Kılıç almamız lazım aynen. Leveli yetmiyor abi. Şöyle bir 300-400 altın yapalım. Daha sonrasında adam akıllı bir şey yapalım abi. Oğlum. Zombilerin kralı geldi lan. Bu arada arkadaşlar bu tarz simülasyonu ilk defa görüyorum. Harbiden bayağı bir değişik simülasyona benziyor yani. Çünkü hani şunu da al. Hep elmas veriyor, uyuz oldum ya. Çünkü arkadaşlar hani böyle zombi kesme falan filan hani böyle bir simülasyon ben daha önce hiç görmedim. Bayağı bir hoşuma gitti açıkçası yani. 250 altın ne alabiliriz abi bununla? 50, 200, 500, 500'lük mü alsam ya? Aslında 500'lük daha güzel gibi ya. 200'lük alalım bence, diğerine çanta alalım abi. Daha güzel olacak gibi. Bronz, en azından bir bronz kılıcımız olsun. Kırmızı zombilere saldırabilir miyiz acaba? Kırmızı zombiler. Tahminimce sarılara vesaire saldırırız ama kırmızılara saldıramayacağız. Ah. Ah. Dalabiliyoruz. Oğlum dayaksınız lan. Hadi bakayım. Doldu direkt abi. Koş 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 koş. Çanta almamız lazım abi bizim. Bu harbi çok leş. Bir dakika şuradan bir tane daha açacağım. Yolla epic yolla. Yolla epic. Yolla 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 yol. Uyuz oldum. Şuradan abi yardır yardır abi. Adamlar 9 rebirth yapmış. 400 bin altınları falan filan var adamların ya. Şuradan da şunu al abi. Başka bir şey var mı? Şunu da al. Kaç oldu? O 200 altın oldu. Güzel. Güzel abi. Bir 400-500 olsun, bir adam akıllı bir çanta alalım. Çantamız harbiden leş abi. Vallahi çantamız harbiden çok kötü ya. Bu arada elmasları toplamayacağım. Elmas bayağı bir fazla var. Yani elmas artık daha pek ihtiyacımız yok. Aslında bir tane daha şöyle bir epik çıkartmaya falan filan çalışabiliriz ama bir kere daha deneyelim abi. Belki adam akıllı bir epik gelir de şu common'larla bir değiştiririz abi ya. Yolla abi epik. Epik yolla. Epik yolla. Epik yol. Rare güzel güzel güzel. Şeyden iyidir. 4 tane aktifleştirebiliyor muyuz? Onu bir deneyelim. Yok. Aa oldu. 5, hani 4 tane aktive çok güzel abi. Vallahi çok iyi. Kaç para verdi? 319. Abi efsane. 500 yapacağız abi. Hedefimiz 500. Hedefimiz aslında yeni bir... Vallahi arkadaşlar hedefimiz bir rebirth olsun mu ya? Vallahi bir rebirth'ümüz yok mu abi? Vallahi gaza geldim ben ama şu anda. Vallahi çok gaza geldim. Ben böyle gaza gelince olmuyor. Hemen abi o değil de keşke TP'lenme olsa. Şu anda double uyuz oldum. Şunu da abi şöyle bir ver. Altın ver. Altın altın altın. Elmas verip duruyor. Uyuz oldum ya. 319 kaç oldu? 418. Güzel.
Şuradan ben bir tane daha açacağım. Şey çıkarsa daha çok para alırız abi. Epic çıkarsa daha çok para alabiliriz. Hadi abi. Hadi. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Hop tek at, tek at, aynı tek atıyoruz abi. Güzel güzel. Oğlum ne ayaksınız lan? Siz bizim yeğenleri ısırmışsınız, zombi yapmışsınız. Hop hadi bakayım oğlum, aklını alırım senin. Bronz kılıcımla tek atarım sana. Ama değil de ayrı bir uyuz oldum ya. Bir çanta fulleniyor ya. Çanta mı alsam? Yoksa leş gibi gidip rebirth mi yapsam? Rebirth yapmak daha mantıklı gibi abi. En azından yeni bir bölge falan filan görürüz ya. Vallahi çanta almayacağım abi. Vallahi oh 150 altında oradan aldık, çok iyi. Rebirth yaklaşıyoruz abi. Rebirth yaklaşıyoruz. Hop sen bir tek ye bakayım. Sen de bir tek ye bakayım, aklınızı alırım abi sizin. Vallahi aklınızı alırım oğlum. Hop sen de böyle tek ye. Sen de tek yerken falan filan yardır abi. Yardır. Bir tane, şuradan bir tane de açacağım. Epic yolla. Epic yolla. Epic yolla. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelirse kusura bakmayın, biraz üşütmüş olabilirim. Seslerim leş gelebilir abi. Şimdi abi bana buradan bir coin ver. Nerede? Abi gem verip duruyor bu da ya. Vallahi uyuz oldum yani. Gem istemiyorum abi. Bana coin lazım ya. Yardır abi. Vallahi benim orijinal hesabım olsaydı arkadaşlar giderdim direkt abi şey yapardım ya. Vallahi gider direkt. Direkt abi 10.000 30.000 coin falan vesaire alırdım. Vallahi tak diye 100 tane rebirth yapardık abi. Vallahi oyunun birinci sırasını yükselebilirdik yalnız abi. Bakayım buradan direkt altın satılıyor mu? Aa satılıyor. Mesela 100K alırdım. 400'e harbiden 100K alıp arkadaşlar 100 kere rebirth yapabilirdim. Tahminimce rebirth'ün parası da gitgide artıyor. O da ayrı bir olay ama o skillet olduk yalnız ha. Noob'dan yükseldik arkadaşlar, skillet olduk yani, güzel. Güzel abi. Abi vallahi harbiden arkadaşlar mail vesaire attım bu arada. Tahminimce yakında düzelecek yani bak. Bu arada bu benim de arkadaşlar ikinci hesabım gibi bir şey, pek oynamıyorum ama orada çıktı güzel. Böyle bu tarz sıkıntılar olunca bu hesabı giriyorum. Bu hesabı da seviyorum aslında. Yakışıklı yani. Şimdi abi şuradan sen Pig sen bir uza bakayım abi buradan. Fox sen bir gel. Prestige diyor. Bu ne? Prestige desek yok. Bir şey olmuyor herhalde. Hani bir şey olmuyor abi. Şimdi şuradan kaç para verdi? 9 800 güzel. Bir kaldıktan sonra bir tanesinden bir rebirth'ümüz olacak abi bakayım. Şu anda arkadaşlar oyunda 3 kişi var gözüküyor ama oyunda 3 kişi yok abi. Şu anda oyunda 3 kişi var gözüküyor ama oyunda 3 kişi yok. Daha demin de arkadaşlar öyle olmuştu. 4 mü ne gözüküyordu? Oyunda 6-7 kişi falan vardı. Rebirth'e falan filan gidiyordu millet ya. Herhalde bu sadece bu Rebirth'teki herhalde arkadaşlar. En baştaki bölgede 3 kişi var diye gösteriyor herhalde. Vallahi onu anlamadım. Sıkıntı olabilir. Yanlış da biliyor olabilirim ama bence bir sıkıntı var yani. Abi sen de bir kafana vururum. Şimdi abi şuradan bir Epic çıkarsa çok iyi olur. Epic çıkmasını istiyorum ya. Epic daha güzel abi hadi. Rare değil. Epic. %15 şans. Tuttu mu? Tuttu be. Bakayım. Evet tutmamış. Şimdi şöyle gidelim abi.
1000 oldu tahminimce. Uyuz oldum. Yardır abi, yardır yardır yardır, hemen şuradan bir iki tane daha zombi keselim abi şuradan. Sarı zombi gel bakayım oğlum. Hop öl. Hop sen de bir GG ol. Hop sen de bir GG ol abi. Hop yardır. Hemen şunu şey yapacağız. Daha sonrasında hemen şuradan bir Rebirth abanacağız arkadaşlar. Rebirth'te abanınca sanırsam özel şeyler elde ediyormuşuz. Aynen, güzel. Yolla gitsin. Aa, 2000 oldu bak, arttı mesela. Bakayım birinci kaç tane Rebirth'ü var? Birincinin 9 Rebirth'ü var. Eğer arkadaşlar orijinal hesabım olsaydı şu anda arkadaşlar dünya sıralamasına giriyorduk arkadaşlar. Dünya sıralamasına şu anda giriyorduk. Bak yeni mekana geldim. Yeni mekanda zaten şu anda direkt bir kişi var. Bu ne abi? Oo, yapraklı şey falan filan var ha. Vallahi gaza geldim ha. Burada da zayıf zombiler falan var. Şöyle bir gidelim. Bak şurada hayalet zombi var. Hayalet zombi. Abi vallahi gaza geldim ya. Abi çok güzel arkadaşlar. Bu tarz böyle simülasyonlar benim çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi çok hoşuma gidiyor ama. O saldırıyor bir de bunlar. Hayalet zombiler saldırıyor bir de. Ama arkadaşlar harbiden leş gibi şeyiz yani, sıkıntıdayız şu anda. Vallahi keşke Robux'um olsaydı ya. Bir de rozet falan filan yok da, bir de arkadaşlar bunda böyle rozet falan filan itemler falan yok ki harbiden kötü kötü duruyor yani. Şuna bir rozet çok fena giderdi. Vallahi rozetim yok diye psikolojim bozuldu abi. Rozete alıştık. Taşın içine girebiliyoruz bu arada ha. Değişik abi. Neyse şuradan gidelim. Büyük ihtimalle bu altın arkadaşlar biraz daha fazla para veriyor. Çünkü rebirth'li altın yer arkadaşlar burası. Bak şimdi. Easy kaç? 98 verdi. Az verdi gibi ya. Uyuz oldum şu anda. Hop şuradan da şöyle alalım. Güzel, en azından bir 200 puanlı falan oldum. Bir daha bir şuradan bir çanta alacağım dandikte olsam. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu giriş gibi bir şey arkadaşlar. Daha da fazla bu tarz böyle oyunlar istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işareti aktifleşmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Unutmayın ve hoşçakalın.